Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mahir Aras KÖSE. Ve evet, bugün sizlerle beraber şimdi bir tane köy bulacağız. İlk olarak şöyle göstereyim size de, hard moda geçeceğim. Survival'da Infinite Show Coordinates. Bugün sizlerle bir tane köy bulacağız. Ve o köyde gece uyumadan bütün geceyi geçirmeye çalışacağız. Hard modda bir de. O zaman şimdi ilk olarak bir tane köy bulmamız gerekecek tabii ki. Mükemmel bir yerde spawnlandım gerçekten. Yani bu spawnlandığım yere diyeceğim yok yani. Mükemmel. Daha iyisini bulamazsınız. Şimdi ben bunu derken önüme bir tane köy çıkarsa bütün sözlerimi geri alırım. Ama çıkmazsa almam. Çünkü alınacak değil. Çok boş konuşuyorum. <laughs> Neyse. <laughs> Evet. Bir önceki videomun altyazısında yazdığım gibi 15 tane görüntüleme geldi. O yüzden şu anda yeni bir videomu çekiyorum ama bu sefer bir tane kriter koymayacağım. Kısa bir süre sonra bir sonraki videomda gelecek. Yani en kısa sürede bir sonraki videomda çekmeyi deneyeceğim. Şimdi burada çok hızlı acıkacağımı biliyorum. O yüzden koşmak da istemiyorum ama koşmazsam çok uzun sürer yani bir tane köy bulmam. O yüzden koşmam lazım. Arada sırada gidip bir şeyler avlasam bence yani. Az önce şu arkada gördüğüm şeyi alabilirim. Ha, inek. Bir tane inek. Hemen. Hop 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 hop. Daha odunum bile yok yani. Neden böyle? XP orada mı kaldı? Kalmamış. Güzel. Hadi be, vuramadım. Aa, neden vuramıyorum? Ah. Tamam, şimdi vuracağım. Ya domuz kardeş ya. Ne kaçıyorsun ya? Teşekkürler domuz kardeş. Aa, suya düştü. Koyun suya düştü. O şey neden öyle derine gitti acaba? Hı. Alabildiğim kadarını alırsam çok iyi olur. Alamadım. Alamıyorum. Heh, aldım. Tamam. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Oraya mı gitsem? Buraya gidelim.
Şu aradan dolanırsak belki bir şeyler bulabiliriz. Bilmiyorum. Köyü bulmak da çok uzun sürecek gibi geliyor bana ya. Bilmiyorum neden ama gerçekten öyle geliyor. Burada yok. Allah Allah. Neredesin köy, neredesin? Neredesin köy, neredesin? Neredesin köy, Çok kötü yaptım ya. Doğru düzgün bir sözleri doğru düzgün yapabilsem daha iyi olurdu bence yani. Allah Allah. Evet, hala bir köy arıyoruz. 4 dakika geçti. Ah. İçimden bir his buranın yakınlarında bir köy olduğunu söylüyor. Hadi. Yok değil mi ama? Tamam, güzel zıpladım. Acıkıyorum. Olamaz. İlk başta hiç acıkmadan gidiyorum. Sonra bir acıkmaya başlayınca çok hızlı yani direkt. Ve düştüm. Şu anda koşmamak istiyorum. Ama koşmalıyım. O yüzden hemen yemeğimizi yiyelim. Tamam. Bir tane düşükten bir sıkıntı olmaz bence, değil mi? Yani sadece bir var. Kaç tane? Ya, o kadar barımız var yani, değil mi? Ya lütfen burada bir şey olsun. Hadi artık bir tane köy bulmalıyım. 5 dakika geçti ya. 5 dakika. Kaldı 5 dakika. Büyük ihtimalle bunu 2 bölümden yapacağım. Birinci bölümü köyü bulmak. İkinci bölümü o köydeki gece. Çok fazla ayçiçeği var, onu mu göremiyorum? Yani görmekte zorlanıyorum diyelim. Göremiyorum olmaz çünkü görebiliyorum. Ama önümü çok kapatıyorlar. Bu ayçiçekler neden 2 metre olma? Ah, köy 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 çok güzel. Çok güzel. Evet, şimdi sadece gece. Gece bölümü kaldı. Yine envantere bastım ya.
Giderken yiyelim. Tamam şimdi. Şimdi güzelce koşabiliriz. Şimdi güzel yemeklerimiz olacak sonunda. Umarım düşündüğüm kadar küçük bir tane köy değildir bu. Bana bu kadar küçük bir köy olduğunu söylemeyin bunun. Söyleyemezsiniz çünkü. Bunun hakkınız yok. Tamam güzel ekmek. Belki şimdi bir tane kütüphaneci buluruz ki ya da bir şeyler veriyordur. Kütüphaneci bu. Evet. Bende 5 tane var. Yetmedi. Bu ne? Empty map'miş, tamam. <laughs> Bir an ne olduğunu unuttum ya. Empty map. Ve burada birazcık daha ekmek alalım. Yatak toplamaya gerek var mı? Yok, yok diye düşünüyorum çünkü uyumayacağım zaten. Merhaba abi. Barrel'ların içinde de bir şey olmuyor ki, değil mi? Aa, kompas. Ve birazcık daha ekmek, kompas ne olur ne olmaz diye alacağım. Normal kompas işte. Dönüp duruyor. Tamam. Elim ekmeğimde kalsın. Büyük ihtimalle köydeki geceyi bu videoda yapamayacağız. Çünkü 7 dakika oldu bile. Heh, tamam güzel. Burada da şey ne kadar, bu köy ne kadar da şeymiş ya. Çok fazla öyle kütüphaneleri var. Bunun içinde chest olmuyordu değil mi buralarda? Şuraya bakalım, bir şeyler bırakmış olup bırakmamışlar. Kötü olmadı. Tamam. Bir sıkıntı yok. Şuraya da bakmadım. Şuraya da bakalım. Ah, burada kesin evet. <gasps> Emerald. Güzel emerald. 16 tane ekmek, 2 tane elmam oldu. Şimdi yapmam gereken tek bir şey kaldı. Onlarla savaşmak için kendimi hazırlama... Zombi mi o? Allah Allah. Hı. Özür dilerim hep. Ama seni kazmam lazım. Ne kadar da garip bir şey yani. Özür dilerim hep seni kazmam. Çok mantıklı gerçekten. Şöyle bayağı bir odunumuzu kazalım. Ben o odunu alamadım değil mi?
Almışım. Tamam, güzel. Şimdi ilk olarak güzel. Ne? Kitap yapabiliyor muyum? Neden yaptım ben acaba? Kitap. Ama <laughs> bir de tüyüm olsa tam olacak yani. Crafting table'ı koymayı unuttum buraya. Kitabın yerine. İşte öyle olmasından nefret ediyorum, biliyor musunuz? Ve yine aynı şey oldu, vay canına. Bu sefer aynı şey olmasına izin vermem. Tamam, şimdi bu videoda sadece şeylerimizi yapacağız büyük ihtimalle. Eşyalarımızı. Evet, şimdi stickle birazcık taş kazınca stickle vermiyordu değil mi? Şey mi lazım? Bakalım biz yine de. Vermiyormuş. Boşuna kötü oldu ya. Neyse. Hayır. Evet. O zaman bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Çünkü 10 dakikamızın sonuna geldik. Ve aynı anda bütün köyü bulduk. Köyden bazı eşyalar yapmaya başladık. Evet, yine bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay. Görüşürüz.